Verildi. Koşuya 2 numaralı Marco Polo 10 boy kadar geç başladı. 3 numaralı Lady Sephora liderliği aldı. Bir boy gerisinde içeride 4 numaralı Rabitelli vardı. İçeriden gelen 4 numaralı Rabitelli şimdi dışındaki 3 numaralı Lady Sephora'dan liderliği alıyor. Bu ikilinin 5 boy gerisinde 7 numaralı Amadis var. 2,5 boy kadar geride 5 numaralı Miracle of Victory. Onun 3 boy kadar gerisinde iç kulvarda 1 numaralı Estimate. 2 boy geride orta kulvarda 6 numaralı Saadet Sultan. Onun da 3,5-4 boy kadar gerisinde 2 numaralı Marco Polo sırasıyla 1600 metre start yerine geliniyor. İçeride 4 numaralı Rabitelli önde, fark yarım boy kadar 3 numaralı Lady Sephora ikincilikte 5 boy geride. Orta kulvarda 5 numaralı Miracle of Victory 1 boy gerisinde iç kulvarda 7 numaralı Amadis onun 4 boy kadar gerisinde 1 numaralı Estimate 2,5 boy kadar geride 6 numaralı Saadet Sultan 4 boy gerisinde 2 numaralı Marco Polo sırasıyla 1200 metre start yerine yaklaşılıyor. Fark 2 boy kadar 4 numaralı Rabitelli önde, orta kulvarda ikincilikte yine 3 numaralı Lady Sephora var. 2,5 boy kadar gerilerinde iç kulvarda 7 numaralı Amadis tekrar üçüncülüğe girmeye çalışıyor. Şimdi fark 1,5 boya kadar çıktı. 4 numaralı Rabitelli koşunun lideri. 3 numaralı Lady Sephora ikincilikte 12 boy kadar gerisinde. İç kulvarda üçüncülükte 7 numaralı Amadis var. Yarım boy kadar geride 5 numaralı Miracle of Victory. 4 boy gerilerinde iç kulvarda 1 numaralı Estimate sırasıyla son 800 metreye gidiliyor. İç kulvarda 4 numaralı Rabitelli önde. Fark yarım boy kadar indi. 3 numaralı Lady Sephora ikincilikte 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Amadis yarım boy geride orta kulvarda 5 numaralı Miracle of Victory 2 boy geride iç kulvarda 1 numaralı Estimate, daha sonra 6 numaralı Saadet Sultan 1,5 boy geride içeride 2 numaralı Marco Polo sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. 4 numaralı Rabitelli yine önde. Orta kulvarda 3 numaralı Lady Sephora 1,5 boy geride içeride 7 numaralı Amadis. Yarım boy kadar geride dışarıda 5 numaralı Miracle of Victory içlerinden 2 numaralı Marco Polo gelmeye çalışıyor. Daha geriden de Estimate ve Saadet Sultan atakları var. 4 numaralı Rabitelli koşun lideri, içeriden gelen 2 numaralı Marco Polo farkı azalttı dışlarından 5 numaralı Miracle of Victory'nin aralarından 7 numaralı Amadis'in dışlarından da 1 numaralı Estimate'in atakları var. 4 numaralı Rabitelli 14 kulvardan Marco Polo dışarıdan 5 numaralı Miracle of Victory geldiler. Daha geriden Estimate de geliyor. 4 numaralı Rabitelli önde. 4 numaralı Rabitelli koşuyu kazanıyor. İkincilik için 5 numaralı Miracle of Victory, 1 numaralı Estimate ve içlerinde 2 numaralı Marco Polo üçlüsü potoyu birlikte geçtiler. Koşunun beşinciliği için de 7 numaralı Amadis ve 3 numaralı Lady Sephora potoyu birlikte geçti. 4 numaralı Rabitelli Ahmet Çelik'le 5. koşuyu kazandı.